Merhaba, Boğaziçi TV'ye hoş geldiniz. Bir pazar günü Mezunlar Nöbet programıyla daha karşınızdayız. Ben Taha. Mezunlarımızın, akademisyenlerin ve öğrencilerin nöbetlerine destek olmak için başlattığı Her Pazar Nöbetteyiz serisinde bir kez daha karşınızdayız. Boğaziçi TV'de YouTube ve Twitter üzerinden canlı yayınla. Bugün bu arada bizim için de, Boğaziçi TV için de özel bir gün. Boğaziçi TV'nin yayın hayatına başlamasının 100. gününü kutluyoruz. Bugün Nöbet Özel'de şu an karşınızdayız. Akşamleyin iki özel yayınımız daha olacak. Akşam 6'da Büyüteç ve 8'de bir müzik performansı gecesi var. Müzik performansı gecesinin spotuyla isterseniz başlayalım. Ardından da mezunlarımızın nöbetine bağlanalım.
Dayanışmamız müzikle devam ediyor. Mezun, akademisyen ve öğrencilerimizden özel sanatçıların yer alacağı Bir Notada Benden konserlerinin ilki, 30 Mayıs Pazar günü saat 20'de Boğaziçi TV'den canlı yayınlanıyor. Yaza beraber merhaba demek, müzikle ruhumuzu beslemek ve dayanışmayla bir araya gelmek için pazar akşamı Boğaziçi TV'de buluşuyoruz.
Şimdi mezunlarımızın nöbetine bağlanalım. Her pazar Zoom üzerinden çevrim içi bir nöbet gerçekleştiriyor mezunlarımız. Akademisyenlerin ve öğrencilerin nöbetlerine destek olmak için başladılar. Pazar günleri de 12.30'da devam ediyorlar. Şimdi 12.40'a kadar kendilerinin nöbetini izliyoruz. Ardından bir basın açıklaması okuyacaklar. Hemen ardından da tatlı bir video gelecek.
Adı yazmayacağız biz şimdi. Boğaziçi Üniversitesi yazacağız. Tamam. İstediğimi yapıyorum. Unmute yapıyorum. Tamam.
Mezunlarımızın nöbet eylemi devam ediyor. Az sonra bir basın açıklaması okuyacaklar.
5 aydır atanmış rektöre karşı üniversitemizde tüm bileşenlerce yürütülen direnişimizi genişletmek amacıyla başlattığımız mezun nöbetimizde bugün üniversite ve çevresinde yaratılmaya çalışılan korku ortamına bir kez daha dikkat çekmek istiyoruz. Atanmış rektöre karşı devam eden direnişimiz artarak devam eden baskılar yoluyla sindirilmeye çalışılmakta. Kampüsümüz tekinsiz bir gözetim alanı haline getirilmekte. Akademisyenlerin ve öğrencilerin güvenliği tehdit edilmektedir.
Geçen hafta sonu 4 Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi bir özel güvenlik görevlisinin şikayeti üzerine gece yarısı çıkartılan savcılık talimatıyla evlerinden alınıp ifade vermeye karakola götürülmüştü. Normal bir saatte telefonla ifadeye çağrılabilecek öğrencilerin gece yarısı evlerinden alınması, GBT yapılması teamüle de usule de aykırıdır. Anayasal haklarını kullanan öğrencilerin bu şekilde psikolojik şiddete maruz bırakılması ve sindirilmeye çalışılması kabul edilemez. Kanunla belirlenen hizmet tanımı güvenlik ve koruma ile sınırlı olan özel güvenlik personelinin kolluk kuvvetlerinden talimat almak, öğrencileri fişleyip ihbar etmek gibi görevleri bulunmamaktadır. Bu tür girişimlerle yetkilerini kötüye kullanan bu şahıslar ve kampüse yerleştirilen sayısız kamera nedeniyle bir sivil alan olan üniversite kampüsümüz, öğrenciler ve akademisyenlerin güvenliklerinin tehdit edildiği mekanlar haline gelmektedir. Boğaziçi Üniversitesi'nde var olabilmesi için YÖK'ün şeffaflık ilkesine aykırı bir şekilde kendisine başka bir üniversiteden kadro yaratılmış, atanmış rektör bilmelidir ki bu güvenlikçi uygulamalar karanlıkta ve ansızın hayata geçirilen baskınlar Boğaziçi dayanışmasını her geçen gün daha da dirençli hale getirmektedir. Kendisine tavsiyemiz bir takım kurnaz girişimlerle üniversitemizi zapt etme gayesinden en kısa sürede vazgeçmesi. Kadrosunu aldığı kendi üniversitesinde huzur içinde çalışmalarını sürdürmesidir. Atanmış rektör ve rektör yardımcıları istifa edene, hukuka aykırı şekilde kurulan fakültelerle ilgili karar geri alınana kadar bu direnişten vazgeçmeyeceğiz. Beklentimiz akademisyenlerin açtığı tüm davalarda ivedilikle yürütmenin durdurulması kararı verilmesi ve hayata geçirilen tüm usulsüz işlemlerin iptal edilmesidir. Kabul
etmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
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 Vazgeçmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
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 Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Mezunlarımızın nöbet eyleminde basın açıklamalarını dinledik. Bir yandan da her zaman hafta olduğu gibi kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz senfonisini dinledik. Şimdi bir video var. Mezunlarımızın hazırladığı o videoyu ekrana verelim. Ardından konuğumuzla devam edeceğiz.
Ürkek bir serçe gibi eğme başını, kaldır başını ve dimdik dur. Ürkek bir serçe gibi eğme başını, kaldır başını ve dimdik dur. Bu senin değil, ülkemin ayıbı. Hırpalanmış yerlerinden öpelim çocuk. Bu senin değil, ülkemin ayıbı. Hırpalanmış yerlerinden öpelim çocuk.
Mezunlarımızın hazırladığı videoyu izledik. Mezunlarımızın her pazar nöbetteyiz eylem serisi kapsamında bugün de nöbetlerini çevrimiçi ortamdan yayına aktardık. Mezunlar nöbeti kısmımız bu kadar. Bir yandan nöbet özel programı içerisinde biliyorsunuz kampüste ve online mecralarda eylemler dahilinde olan etkinlikleri de paylaşıyoruz. Şimdi önümüzde 2 haftalık güzel bir süreç var. Onur Haftası. Onur Haftası ile ilgili konuşmak için konuğumuz, canlı yayın konuğumuz sevgili Mert. Yayına hoş geldin Mert.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Onur Haftası nedir? Bize açıklayabilir misin, bahsedebilir misin?
Tabii, ya Onur Haftası sadece biliyorsunuz ya da onur yürüyüşleri özelinde konuşacak olursak sadece Türkiye'de ya da dünyanın farklı herhangi bir yerinde yapılan bir olay değil. Tüm dünya lubunyalarının sahiplendiği bir gelenek aslında. Ve bu geleneğin altında bence bir topluluğun, bir kimliğin kendini kabul etmesi ve bundan gurur duyarak alanlara çıkması, kendi politikasını üretmeye başlaması yatıyor. Tıpkı kadınlar gibi aslında LGBT artılar da kapalı alanlara, dört duvar arasına, evin içine hapsedilmeye çalışılan ve dışarıda var olması istenmeyen ya da hoş karşılanmayan bir kimlik. Ve bunu yıkmaya çalışmasının ilk adımlarından birisi Onur Haftası belki de ya da Onur Yürüyüşleri. Dolayısıyla bu geleneğin tüm dünya lubunyalarınca şey yapılması, sahiplenilmesi de aslında çok doğal. Biz de bu Onur Haftası'nı her sene Boğaziçi'nde yaparız. Yanına bir sürü onur yürüyüşüyle birlikte bir sürü etkinlikler koymaya, kendi sesimizi duyurmaya, kendi politikamızı üretmeye çalışırız. Her zaman olduğu gibi bu sene de yapalım dedik. Böyle tanıtabilirim kısaca.
Harika. Okul içerisinde kaçıncı kez yapılıyor demiştin?
Onur Haftası olarak 8, Onur Yürüyüşü olarak sayısı aslında biz de tam bilmiyoruz. Orada bir muallaklı bir durum var. Eski mezunlarla hatta ufak atışmalarımız da olmuştu bununla ilgili. Ama 8. Onur Haftası diyeyim ben şimdilik.
Bir yandan bu tarihlerini de istersen paylaşalım. Ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor?
Tabii. Biz Onur Haftası'nı 31 Mayıs Pazartesi başlatmaya 2 hafta sürmesini istedik bu sene. Dolu dolu bir yaşayalım diye. 11 Haziran Cuma günü de bitirmeye karar verdik. 11 Haziran'da Onur Yürüyüşü olacak. Kapanışı Onur Yürüyüşü'yle yapacağız kampüs içinde. 31 Mayıs'ta da Kayyum Shower adlı böyle eğlenceli olmasını umduğumuz bir etkinlikle başlatmayı düşündük. Alanda etkinliklerimiz var hafta boyunca, online etkinliklerimiz var. Alanda aslında çok böyle çok çok etkinlik koymaya çalıştık çünkü şey hissediyoruz artık biraz da pandemi koşulları da nedeniyle çok eve kapandık. Ama Onur Haftası'nın, Onur Yürüyüşü'nün de bir şekilde dışarıda olması, kamusal alanına çıkmamız gerektiğini düşündüğümüz için fazla fazla alanda etkinlik koyduk. Hem öğrencilerin de birbirleriyle kaynaşacağını, birbirlerinin seslerini duyacağını, kendi politikalarını belirtebileceği alanlar yaratmayı amaçladık bu şekilde. Onun dışında özellikle inisiyatiflerle birlikte çok güzel de online etkinlikler organize ettik. Film gösterimleri diyorum, pardon. Belgesel, mesela en yakın olanlarından birisi Merhaba Canım belgeseli üzerine söyleşi yapacağız çarşamba günü Ulaş Tosun'la, yönetmen Ulaş Tosun'la. Onun dışında, bu arada bu şekilde etkinlikleri saymam okey midir? Devam edebilir miyim? Tamam. Cuma günü, 4 Haziran Cuma günü Democratic Resistance üzerine bir etkinliğimiz olacak. Yine aynı gün politik tutuculuk ve HIV pozitif bireylere sosyal mesafelenme, olumsuz stereotiplerin aracı rolü adlı bir etkinliğimiz var ve aynı günün kapanış etkinliği de Küçük İskender Anması. 3 tane konuşmacı gelecek. Cumartesi günü avukatlar ve öğrencilerle birlikte Gökkuşağına Saldırılar ve Gökkuşağı Gözaltıları adlı bir etkinlik olacak. Bunu da bugüne koymayı tercih ettik çünkü 3 Haziran'da o arkadaşlarımızın gökkuşağından dolayı gözaltına alınan arkadaşlarımızın davası var. Üzerine konuşmak, ne olup bittiğini belki bir kritik etmek iyi olabilir gibi düşündük. Onun dışında performans gecesi yapıyoruz 2 tane. Biri online, birisi alanda olmak üzere. Bu da her sene yaptığımız etkinliklerden birisiydi. Pazar günkü etkinliğimizde, bu haftanın son etkinliği de How Gay Composers Created America's Sound During the Most Homophobic Period in US History adlı bir etkinlik. Burada da müziğe biraz bakmak istedik. Onun dışında önümüzdeki hafta, yani ikinci hafta 2 tane film gösterimi olacak. 2 farklı gün. Onun dışında homonasyonalizm ve 2000'ler sonrası queer hareketler üzerine konuşulan bir etkinlik olacak. Şokopop gelecek ve Türkiye Magazin'inde LGBT artı olmayı anlatacak. Salı günü Boğaziçi'nde LGBT artı hareketi adlı bir forum yapacağız. Aynı gün yine seks işçiliği paneli var. Ve LGBT artı fobi karşıtı öğrenci buluşması var. Çarşamba forum yine bir tane İstanbul'dan Queer Manzaralar adlı. Burada mekan direnişi üzerine konuşmayı amaçladığımız bir forum. Sonra Çocukluğun Öteki Halleri, Çocuk Edebiyatında Konuşmadıklarımız adlı bir etkinlik var. In the Archive of Lesbian Feeling adlı bir etkinlikte yine çarşamba gününün son etkinliği. Perşembe günü de bayrak dikme atölyesi ve online alandaki performans gecemiz olacak. Cuma günü güvenli cinsellik atölyesiyle başlayıp Onur Haftası, Onur Yürüyüşü'yle de bitireceğiz. Planımız böyle. Bu plana Bizim Instagram sayfamıza ya da sosyal medya sayfalarımızdan ya da diğer inisiyatiflerin sosyal medya hesaplarından ulaşabilir herkes. Muhtemelen zaten gün programları da çıkacak, bireysel afişler olacak, kayıtlar oralardan alınacak. Öyle herkesi davet ediyoruz. Herkes gelsin.
Harika. Belgesel gösterimleri, söyleşiler, yürüyüş, atölyeler, paneller, forumlar ile kalabalık, yoğun bir program bekliyor diyebiliriz. 31 Mayıs ile 13 Haziran arasında, 11 Haziran arasında.
11 Haziran, evet.
Dediğin üzere LGBT Art sayfasından takip edebiliriz. Bir de bu şunu da sorayım. Bu diğer inisiyatiflerle de birlikte çalışmalar var. Hangi inisiyatifler bu Onur Haftası etkinlikleri kapsamında inisiyatif aldılar, rol alıyorlar?
<laughs> Şöyle, bunu bu sene özellikle dedik ki böyle bir gündem varken tek başımıza yapmayalım. Tüm direnişin sahiplendiği bir Onur Haftası olsun. Hep birlikte organize edelim dedik. Bunun üzerine Serbest Yazın, Feel Free, SOSO, Boğaziçi TV, Yüksek Lisans Ağı, kulüpler de var. BÜDAV'ın da bir etkinliği var. Bu şekilde bir toplam olarak yapmaya çalıştık. Umarım güzel olmuştur. Böyle söyleyebilirim.
Harika. Teşekkürler Mert, yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Canlı yayın konuğumuz Mert ile Onur Haftası'nı konuştuk. Onur Haftası nedir, neler yapılıyor bunları dinledik. Onur Haftası içerisinde çeşitli etkinlikleri de Boğaziçi TV üzerinden yayına aktaracağız. Bugünkü gün programını paylaşalım. Bugün etkinliklerimiz şu şekilde: saat 5'te MAT 159 Plus bir açık ders düzenliyor Burak Gürel ile. Saat 6'da sevilen programımız Büyüteç'in yeni bölümünde üniversitelerde hak ihlalleri konusunu işliyor olacağız. Saat 8'de ise özel bir yayınımız var. Boğaziçi TV'nin 100. gününü kutlarken akademisyenler, mezunlar ve öğrenciler ile bir Yıldızlar Gecesi, bir performans gecesi düzenliyoruz. Boyut ile birlikte, Boyut'un organizasyonuyla. Boğaziçi Müzik'le direniyor. Performans gecesi yine Boğaziçi TV'de YouTube ve Twitter üzerinden yayında olacak.
Uzun bir line-up'ımız var. Güzel bir line-up'ımız var. YouTube, Twitter üzerinden izleyebilirsiniz akşam 8'de. Boğaziçi TV'nin 100 gününde birçok nöbet özel, büyüteç, Others, serbest kürsü, sürmanşet, Boğaziçi sanatçılar, özel yayınlar gibi yayınlarla karşınızda olduk. Bir 100 gün daha karşınızda oluruz inşallah. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Sosyal medyalarımızı hatırlatalım. Boğaziçi TV'nin canlı yayınlarını YouTube ve Twitter üzerinden izleyebilir. Twitch özel yayınlarımızı Twitch üzerinden izleyebilir. Yayın duyurularımızı ve son dakika gelişmelerini ise Instagram, Facebook ve Twitter hesaplarımızdan yine takip edebilirsiniz. Bize ulaşmak için herhangi görüşlerinizi, dileklerinizi, yorumlarınızı yazmak için de boğaziçitviletisim@gmail.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Bir yandan sık sorulan sorulardan bir tanesi Boğaziçi TV'ye nasıl destek olabilirim sorusunun cevabı ise Patreon hesabımız. patreon.com/boğaziçiTV adresinden bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınız için, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı okuyoruz. Devamını da heyecanla bekliyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Nöbet Özel'in sonuna geldik. Ben Taha, sevgili rejim Buri'ye, Burhan'a teşekkür ederim. Akşamleyin görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.